Merhaba gönül dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere ilişki sorunları açılımı yapacağım. Burada kimler uyumlanacak hemen söylüyorum. İlişkisinde ufak çaplı da olsa büyük çaplı da olsa sorunlar yaşayan, problemler yaşayan, ayrılık sürecine girmiş, giriyor olanlar, biz neyiz, ayrıldık mı ayrılmadık mı diye düşünenler, yani kısacası ilişkisinde sorunların varlığını yaşayanlar, hissedenlerin açılımı olacak bu açılım. Bir tane tarot kartım var ve 3 tane de destem var ayrıca destek alacağımız. Yine meleklerin kartları benim için çok kıymetli biliyorsunuz. Çok seviyorum bu kartları. Daha önceki videomu izleyenler bilirler. Yeni izleyenler için de tekrar etmiş olayım. Olumlama kartlarım, evrenden mesajlar kartlarım var, işaretler kartlarım var. Ben şimdilik bunları şöyle kenara alıyorum. Biliyorsunuz ki en son bunlar karıştırılıp açılacak. Uyumlananlar olduğu kadar uyumlanmayanlar da olacaktır doğal olarak. Uyumlananlar tüm kalbimle aldım, kabul ediyorum demeyi unutmasınlar. Uyumlanmayanlar da uyumlanmadıkları kısımları evrene göndersinler lütfen. Unutmasınlar. Neden biz böyle söylüyoruz? Niye aldım, kabul ettim, tüm kalbimle, tüm sevgimle diyoruz? Onun da açıklamasını daha önce yapmıştım ama tekrar edeyim yeni izleyenler için. Evrende bir alma verme dengesi vardır. Diyelim ki size bu açılımda bir mesaj, bir haber, istediğiniz bir atılım gerçek. Mesela küssünüz, barışacaksınız, size gelecek, istiyorsunuz ki haber gelsin. Şimdi siz uyumlanmazsanız, uyumlandığınızı evrene göndermezseniz mesaj olarak engeller çıkar. Size bir türlü o haber gelmez. Çünkü o denge kurulamamıştır, bozulmuştur. Hızlandırmak, engeller girmemesi açısından, o haberin size gelmesi açısından aldım, kabul ediyorum, tüm kalbimle, tüm sevgimle demeyi unutmayın. Bir de ben her video çektiğimde <laughs> heyecanlanıyorum. Bazen kelimeler farklı çıkabiliyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Sürçülisan ediyorsam, ki ediyorum <laughs> biliyorum, affola diyorum. İster istemez heyecanlanıyoruz. Bir de anlık bir açılım olduğu için o an yorumlamak, o anki hissiyatla cümleleri dile getirip konuşmak biraz zorlaşıyor. Hani açtım, baktım, ben bunu böyle yorumlayayım, şöyle yapayım, bir yere not alayım, tamam videoyu şimdi çekeyim ya da yayına şimdi başlayayım deyip biz bunları yapmıyoruz. Çoğumuz anlık sizin karşınızda karıştırıp açarız, yorumlarız. Görürsünüz zaten videolarda.
İyice bir kartlarımızı karıştıralım. Bu arada siz niyetinizi, dileğinizi içinizden geçirin. İster ben karıştırıp kartları dizerken videoyu ileri sardırabilirsiniz. İsterseniz de uyumlanmak açısından akışta kalabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet. İletişim bekleyenler. Az önce söylemiştim. Demek ki biraz hissederek bir şeylere <laughs> örnek vermişim. İletişim olmayanlar iletişimdeler. Olanlar da bir şeyleri konuşarak halledecekler inşallah. Bakalım. 9 kartlık bir açılım bu. Kadraja sığmayacak evet ama ben yakınlaştıracağım mümkün olduğunca. Melek kartlarımı açıklamanın, yani bu açılımın geneline göre çekmek istiyorum her zamanki gibi. Bize tavsiyesi, mesajı neymiş melek kartlarının bakalım. Duygularımız bakalım. Duygu kartları bize neler söylüyor. Ve evrenden işaret kartlarımız. Evet. Açılımımıza artık başlayabiliriz.
Bunları en son açacağım. Beni bilenler az çok anımsıyorlardır, önceki videolarımdan hatırlıyorlardır. Evet. Aslında güçlü bir ilişkiyi veriyor bu bize. Yani ilişkide sorunlarınız var evet, ama bir o kadar da güçlü bir ilişki. İlişkinizin sorunlarının olmasının sebebi artık bir şeyler o kadar rutine girmiş ki kafada başka şeyler dolanmaya başlamış. Her iki taraf için de bu böyle. Sadece bize danışan için söylemiyorum. Yani aklınızdaki kişi de ilişkinizdeki yaşanılan sorunun sebepleri olarak çok fazla kafada şeyler var. Belki bu sene, bu dönem hepiniz ayrı ayrı sorumluluklar aldınız. Ailesel olarak, iş anlamında, arkadaşlar anlamında, kendi ilişkinizle ilgili bazı sorumluluklar aldığınız için kafanızda çok fazla şeyler dönmeye başlamış ve artık bu düşünceler sizi bir takım yanılsamalara yönlendirmiş olabilir ama biraz ayaklarınızın üzerine basmanızda fayda var. Eğer yönlendirebiliyorsanız aklınızdaki kişiden de bunu talep edebilirsiniz. Biraz daha gerçekçi olun, biraz daha karşılıklı iletişimde kalmaya gayret edin. Açılımı yaparken de bir iletişimle alakalı bir şey söylemiştim size. Birbirinizle bağlantıda olmanız gerekiyor. Evet, şu an sıkıntılı şeyler var, sorunlar var. Ayrı olanlar yok mu? Tabii ki var. Şu an o insana bunu söyleyemiyor olabilirsiniz. Ama bir iletişim de söz konusu. Yani kartları karıştırırken ne demiştim? Nasıl bir enerji olduğunu söylemiştim. Yani bir iletişimi olmayan iletişime geçecek. İletişimi olan bunu sıklaştıracak. Bir sıkıntı varsa iletişimle bunu halledecek. Söylemiştim. Ve asıl kaynak bir şeyleri birbirinize tamamlamış olmanız. Dolayısıyla bu sizi yani göremediğiniz noktaya itiyor. Nedir ilişkide göremediğiniz nokta? Siz aslında temeli sağlam bir ilişkiyle başlamışsınız. Ama farkında olarak ama olmayarak. Ve öyle güzel bir başlangıç yapmışsınız ki ilişkiniz de güçlü, temeli de sağlam. İlişkinizde siz bir doyum noktası, tamamlanma noktası da yaşamışsınız. Mutlu bir son da yaşanmış. Fakat yani şu kafadaki şeyler biraz sizleri yormuş. Alınan sorumluluklar biraz hayalci yanınızı ön plana çıkarmış. Çok fazla şey var kafanızda. Yani doluya koyuyorsunuz almıyor, boşa koyuyorsunuz dolmuyor gibi bir şey. Öyle bir durumdasınız.
İkiniz de geçmişten yaşadığınız sıkıntılardan uzaklaşma isteğiyle bir araya gelmişsiniz. Dolayısıyla bu sıkıntılar, bu problemler devam etmiş mi ilişkinizde, ara ara nüksetmiş. Ara ara bu nüksettiği için bir takım problemler ister istemez ruhsal sıkıntı yaratmış ilişkinizde. Belki de bu kafanızda var olan birçok şeyin sebebi bu olabilir. Buna ait şeyler olabilir. Geçmişteki deneyimleriniz evet ortak alanlarda sizi bir araya getirmiş olabilir ama ilişkinizde pek böyle verimli olamamışsınız o noktada. Yani siz biraz arkanızda bıraktığınız şeylerle alakalı ilişkinize adaptasyon süreci sağlayamayabilmiş olabilirsiniz. O noktada kendinizi nasıl söylesem iyi hissetmemiş olabilirsiniz. Mesela bu kişinin size yapmış olduğu bir davranış, size söylemiş olduğu bir söz sizi geçmişe götürüyor olabilir. Bu yüzden de sıkıntılar, sorunlar yaşanmış olabilir. Lütfen buna dikkat edin. İyileşmek için ne yapmanız gerekiyorsa kendi dünyanızda, iç sesinizde bunu yapmaya gayret edin lütfen. Çünkü ilişkiniz aslında sağlam ve güçlü bir ilişki. Şu an sadece zorunluluktan askıya alınmış bir durumu var. Bu finansal açıdan hani sıkıntılar, problemler, sorunlar belki de sizin bir türlü tanımlayamadığınız karşı tarafın gerçekleştirdiği davranışlar vesaire maddiyata dayalı olup da size söylemiyor olabilir. Dış etkenlerin bunda payı var mı? Aslına bakarsanız bir arkadaş sözü dinlenmiş olabilir. Çünkü bir saraylı kartımız var burada. Dolayısıyla bu saraylı kartında belki kafasını karıştırmış olabilir. Mesela siz bir şey yapmışsınızdır, bir davranışta bulunmuşsunuzdur. O da gidip arkadaşıyla konuşmuştur. Belki biraz bir yönlenme olmuştur ama tam anlamıyla arkadaşına dört dörtlük bir şekilde her dediğini yapma noktasına gelmiş mi bu kişi? Yani açıkçası bunu söyleyemem. Çünkü daha önce de dedim, ilk kartları açtığımda da söyledim. Çok güçlü bir enerjiye sahip bir ilişki bu. Temeli sağlam ve tamamlanma noktasına gelmiş bir ilişki bu. Rutine bağlanmış. Şimdi siz birbirinizle tamamlandığınız için bir şeyler rutine bağlanmış ve artık siz orada öyle kalmışsınız. İlişkinizin sorunu bu. Hani ilişkiyi biraz yenilemek, güncellemek lazım. Bunu da kendinizi yenileyip güncelleyerek yapabilirsiniz. Bu huyunuzun suyunuzun değişmesinden bahsetmiyorum. Harekete geçme noktanızda ne yapacaksınız? Örnek veriyorum. Çok mu eve kapalı kaldınız? Yürüyüşlere başlayın.
Birbirinize alan verin, birbirinize zaman tanıyın. O da arkadaşlarıyla gitsin görüşsün, siz de arkadaşlarınızla gidip görüşün ama yani yine de arkadaşlarınızla aranızda bir mesafe olduğunu bilin. Bu şekilde ilişkinizi kurtarabilirsiniz. Şu an mecburi bir bekleyiş sürecindesiniz maalesef. Atılım gerçekleşmiyorsa, karşı taraftan bir teklif gelmiyorsa, bir iletişim enerjisi var ama tekrar bir teklif de var. Bir araya gelmek, görüşmek vesaire. Ama lütfen bu enerjinin dışına çıkabilecek davranışlarda bulunmayın. Çünkü bunun sonucunda siz tekrardan eski o hareketli, bereketli döneminize geçiş yapacaksınız. Sadece biraz dediğim gibi alan tanıyın birbirinize, zaman tanıyın. Bir şeyler kabuğundan çıkmalı. Yani o rutinliği aşmanız gerekiyor. Birbirinize karşı biraz daha ılıman olmanız gerekiyor. Ha, bana baktıran evli çiftler de olabilir. Bu o çiftlerin tamamlanma noktası dediğimiz noktada işte evliliği gerçekleştirmiş olabilirler. Güçlü olabilir, o evlilikten uzaklaşma isteği olabilir fakat gidemiyor olabilir, eli kolu bağlı durumu var. Fakat her şey rutin. İşte ilişkinizin asıl problemi bu. Ne karşı taraf ne siz. İlişkiniz için biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. Yani şahsi olarak bir probleminiz yok. Sadece artık bir şeyler aynı. Dün nasılsa bugün öyle. O yüzden bir rutinlik var, bir kopmuşluk var. <laughs> Konuşamadım, kusura bakmayın. Bir adaptasyonsuzluk var. Bunu harekete geçirmeniz gerekiyor. Nasıl çok yorgun olduğumuz zamanlarda işte bir çay içersiniz, kahve içersiniz. Ay çok rahatladım, kendime geldim dersiniz. İşte ilişkiye de bunu yapmanız lazım. İlişkiyi hareketlendirmeniz lazım. Tabii ki siz biraz diğer tarafa göre sanki daha fazla bir kafaya takma durumu var ama evet. Bakın meleklerin mesajı diyor ki hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Açılımda hani bir şey söylemiştim size. Alma verme dengesi demiştim. Aldım, kabul ediyorum. İşte almayı bilin. Enerjisel olarak, ruhsal olarak almayı bilin. Ve size gelecek olan bolluğun, bereketin kapıları açılacak. Ve o bolluk ve bereket içerisinde güzelliklerin, huzurun akışı olacak. İşte almayı bilin.
Kesinlikle bir iletişim var. Ayrı olanlar tekrar bir araya gelecek mi? Bu iletişimle birlikte eğer ki bir şansınız varsa o rutinlikten çıkmak için bir emek sarf edecekseniz kesinlikle ve kesinlikle bu düzelecektir. Bize bunu veriyor. Daha kartları ilk karıştırdığımda da size söyledim. Buradaki bizim karşımıza çıkan kartın uyumuna da bakarsanız gayet güzel. Altındaki yazıları ben size okuyayım. Gelecek olan bir haber, iletişim, irtibat kurmak ve bilgi almak, bazen resmi bir evrak veya iş durumunun sürece olan etkisi. Bazı durumlarda böyle bir şeyle de karşılaşabilirsiniz diyor. Evet ve evlilik. Kartların uyumuna hayran kaldım. Şöyle yakınlaştırayım. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte. Farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Evet, siz biraz daha fazla düşünüyorsunuz demiştim. Bir şeyleri yönlendirebilme yeteneğine sahipseniz, bu güce sahipseniz ilişkiyi kurtaracak olan sizsiniz. Eğer böyle bir yetiye sahip değilseniz bunu karşı taraf yapacak demektir. Ama bir şeyler düzelecek. Kesinlikle bolluk ve bereket kapınızda olacak. Güzellikler kapınızda olacak. Ve ben bu ilişki sorunları açılımı ile ilgili sonucun güzel çıkması, bir şeylerin rayına oturup güzelleşmesi, düzelmesi beni çok mutlu ediyor. Evet, bu ayrılıklarda edindiğimiz dersler de var. Kendimize kattığımız bazı şeyler var. Diyelim ki karşımızdaki insanla bir ayrılık yaşıyoruz. Onun yokluğunda aslında ne halde olduğumuz belli. Bazılarımız bunu kabul etmiyor. Başı dik gezmeye çalışıyor hala ama kalp kırık ve bu duygulara yansıyor, hareketlere yansıyor. Her ne kadar kendisi bunu istemese de, hani lanse etmek istemese de, kimse anlamasın dese de. Çünkü biz insanız. Üzüntümüz, mutluluğumuz ister istemez vücut dilimize, yüzümüze, bakışlarımıza yansıyor. Ama bu çok güzel bir açılım oldu. Uyumlanacak olan bir sürü çift olacağını ben düşünüyorum. Tabii ki bu herkese göre denk düşmeyebilir. Bu kolektif bir açılımdır. Bir sürü kişi izliyordur. Bir sürü kişi ayrılık sürecinde değildir veya ilişkisinde sorun yaşamıyordur. Biz sadece sıkıntı yaşayan, sorun yaşayanlara bakıyoruz tabii ki bu açılımla. Ama son çok güzel. Çok beğendim ben.
İnşallah aklınızdaki soru işaretlerine cevap bulabilmişizdir. İnşallah sizleri şifalandırabilmişimdir. Ders niteliğinde videomu izleyenler için de umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videom için inanın ne çekeceğimi bilmiyorum. Hep söylüyorum bunu. Anlık kararla ben hareket ediyorum bu konularda. O anki enerjiyle, duyguyla. Evet, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.